Agalar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlerle C dilinde sayı tahmin etme oyunu kodlayacağız. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, değişkenlerimi tanımlayarak başlayacağım. beş adet integer, yani tam sayı tanımlayacağım. Integer max diyorum. Bu bizim maksimum sayımızı temsil edecek. Eşittir yüz diyorum. Daha sonrasında integer minimum diyorum ve buna da bir diyorum. Bu da bizim minimum sayımızı temsil edecek. Integer tahmin diyorum. Bu değişkenin değerini kullanıcıdan isteyeceğiz. Ardından integer tahminler diyorum. Bu tahminlere de kod süresinde yanlış yaptığımız tahminler boyunca artacak. Ve son olarak int cevap diyorum. Bunun değerini de rastgele oluşturduğum sayı olarak ayarlayacağız. Hatırlarsanız rastgele sayıları oluştururken srandtime sıfır isminde bir kod kalıbı kullanıyorduk. Bu kalıbımızı yazdıktan sonra bizim cevabımıza değerini verdirtelim. Cevap eşittir rand yüzde max artı minimum. Buradaki kalıbı ve buradaki kalıbı bir önceki videoda anlatmıştım. Hatırlamıyorsanız veyahut da izlemediyseniz kontrol edebilirsiniz. Artık oyunu yazmaya başlayabiliriz. Bir do while döngüsü oluşturuyorum. İlk öncelikle kullanıcıdan bir tahmin yazmasını isteyelim. Printf bir sayı giriniz. Daha sonrasında scanf diyelim input almak için. Tahminimiz integer olduğu için yüzde d virgül adresini belirtmek için ve işareti ve tahmin diyorum. Daha sonra bunda noktalı virgülünü koyduktan sonra bu do while'in içinde bir if else oluşturuyorum. If tahmin büyüktür cevapsa tırnaklı parantezimi açıyorum ve bir printf yazıyorum. Tahmininiz sayıdan daha yüksek dedirtiyorum. Ünlem koyuyorum ve ters slash ekliyorum. Sonuna noktalı virgülünü koyuyorum. Daha sonrasında bir else if ekliyorum. Bu sefer de eğer tahmin cevaptan küçükse yine tırnaklı parantezimizi koyup printf tahmininiz sayıdan daha küçük diyorum. Bunu da sonuna ünlem koyup ters slash n'ini koyuyorum ve noktalı virgülünü koyuyorum. Daha sonrasında else diyorum. Bir koşul yazmama gerek yok zaten. Bu iki koşuldan ikisi de yanlışsa demek ki cevabımız doğru. Tırnağımı açıyorum ve printf doğru bildin mesajını yazdırıyorum. Tabii bunu da sonra bir ters slash n ekleyelim ve noktalı virgülünü koyalım. Ve bu if else durumunun dışına çıktığı zaman da tahminlere artı bir eklesin. Herhangi bir değer vermediğimiz zaman bu sıfır olarak başlayacak ve sonuna while ekliyorum. Koşul olarak da tahmin ünlem eşittir, yani değil operatörünü kullanıyorum. Tahmin ünlem eşittir cevap diyorum ve noktalı virgülünü koyuyorum. Kullanıcıdan bir tahmin istedik. Daha sonra kullanıcının girdiği tahmin cevaptan daha yüksekse tahmini sayıdan daha yüksek mesajını yazdırdık. Tahmin daha küçükse tahmini sayıdan daha küçük mesajını yazdırdık. Bu iki koşul yanlışsa da doğru bildim mesajını yazdırdık ve if else'in dışında da her bu while döndüğünde tahminlere artı bir eklensin dedik. Bunu da tahmin cevabı eşit olmadığı sürece yapsın dedik. Şimdi aşağı gelip bir sonuç tablosu oluşturalım. Printf tireler koyuyorum yan yana. Ters slash n ve noktalı virgülünü koydum. Ardından tekrar printf cevap eşittir yüzde d diyorum. Ters slash n'imi koyuyorum ve yüzde d'nin yerine de cevap değişkenimiz gelecek. Daha sonrasında printf diyorum tekrardan. Tahmin sayınız eşittir diyorum. Tekrardan yüzde d diyorum. Ters slash n'imi koyuyorum. E, bu sefer de tahminleri buraya ekliyorum. Ve son olarak en üstte koyduğumu tekrardan kopyalayıp en alta tekrar ekliyorum. Şimdi bir kaydedip çalıştıralım. Bir sayı giriniz. yirmi beş. Tahmininiz sayıdan daha yüksek dedi. on beş dedim. Hala daha yüksek.
on dedim, daha küçük dedi. Demek ki on ile on beş arasında bir sayı. on dört dedim, daha yüksek. on iki dedim, daha küçük. on iki ile on dört arasında tek bir ihtimalimiz kaldı zaten. on üç diyorum ve doğru bildin. Cevap on üç, tahmin sayınız altı mesajını verdi. Tekrardan çalıştıralım. Bir kere daha oynayalım. Bir sayı giriniz seksen beş, daha yüksek dedi. Bir sayı giriniz elli, daha yüksek dedi. Bir sayı giriniz yirmi beş, daha yüksek dedi. Bir sayı giriniz on beş, daha yüksek dedi. Bir sayı giriniz beş, daha yüksek dedi. Bir sayı giriniz sıfır, daha küçük dedi. Bir sayı giriniz bir ve cevap birmiş. Tahmin sayımız yedi. Son bir kere daha oynayalım. Bu sefer yüksek bir sayı vermesini istiyorum. Umarım öyle yapar. Bir sayı giriniz on dokuz, daha küçük. Bir sayı giriniz yetmiş beş, daha küçük. Bir sayı daha girelim. seksen beş, daha yüksek. Demek ki yetmiş beş ile seksen beş arasında. Bir sayı daha girelim. seksen diyelim. Daha küçük. Demek ki seksen ile seksen beş arasında. seksen iki diyelim. Daha küçük. Demek ki seksen iki ile seksen beş arasında. seksen dört diyelim. Daha yüksek. Demek ki seksen üç. Cevap seksen üç, tahmin sayınız yedi. Bu videoluk bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda kim milyoner olmak ister tarzı bir quiz oyunu yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.